Pakistan Kilisesi Başbakan Narendra Modi'yi ve onun aşırılık yanlısı politikalarını kınadı.
Pakistan Kilisesi Başbakan Narendra Modi'yi ve onun aşırılık yanlısı politikalarını kınadı. Düzenlenen basın toplantısında Pakistan Kilisesi liderleri endişelerini dile getirdi. Pakistan Kilisesi Başkanı Episkopos Azad Marshall, dini azınlıklara yönelik saldırılar, ibadet yerlerine yönelik vandalizm, Vatandaşlık Yasasında Değişiklik Yasası'nın uygulanması ve Hristiyanlara yönelik zulüm, dünyayı endişelendiren konular arasında olmalıdır ifadelerini kullandı. Uluslararası Hristiyan Kurumu Savunuculuk Direktörü Matias Perttula, Pakistan Kilisesi'nin Hindistan'da ihlal edilen inanç özgürlüğü ortamında yaşanan sıkıntıları görmeye teşvik ederek, Hindistan'da yaşananları engellemek adına uluslararası toplum tarafından daha fazla adım atılması gerekiyor dedi. Geçen ay The New York Times tarafından Hindistan'ın inanç özgürlüğü ihlalleri hakkında yayınlanan makale büyük ilgi gördü. Özellikle Hindistan'daki Hristiyanların maruz kaldığı zor koşullara değinen makale, Pakistan Kilisesi liderlerinin son yorumlarıyla birlikte ülkedeki insan hakları ihlallerine dikkat çekti.